Bayram şekerleri burada efendim, buyurun.
Renk renk şekerler, çeşit çeşit lokumlar, tadına doyulmayan çikolatalar.
Yoğunluk var mı satışlarda onu
Var abla, sabah saat 7'den beri buradayız.
Lokum, şeker alacak mıyız bayram için?
Aldım ya.
Aldınız mı? Ne zaman aldınız?
2-3 gün oluyor işte.
Bayrama mı?
Yok, akşama iftara.
Akşama iftara yiyeceğiz. Bayrama da alacağız mı peki?
İşte bakacağız da ona göre alacağız inşallah.
Ben de lokum alacağım.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar değişiyor. Orada 100 lira, burada 99 lira.
Sadece şeker aldım, bir de kadayıf aldım.
Ramazan bayramına sayılı günler kala çarşı pazar hareketlendi. Lokumun kilosu 100 liradan başlıyor. Her keseye uygun şeker ve çikolata var.
Bayram denince ilk akla gelen elbette şeker ve çikolata. Şu an tezgahlarda bayram yoğunluğu yaşanıyor. Şeker ve çikolata fiyatları 190 liradan başlıyor, 550 liraya kadar çıkıyor.
Bayağı bir yoğunuz bayram öncesi. Hemen hemen geçen senenin fiyatlarına yakın fiyatlara satıyoruz. İşte şekerler 100 lira, çikolatinler var 120 lira.
Satışlar fena değil, idare eder.
Lokum çeşitleri 100 lira.
Kolonya aldım, tatlı aldım işte. Şekeri almadım da alacağım yani. Çocukları sevindirmek için, hem kolu komşuyu sevindirmek için.
Fiyatları şu anda normal ya. Senede bir sefer şeker alıyoruz yani.
Evet.
200 lira da olsa, 300 lira da olsa değer yani.
Vallahi fiyatlara baka baka alacağız yani. Aradan çıkaralım bayram şeyini diyoruz yani. Memlekete de gideceğiz.
Öyle mi?
He.
Nereye gideceğiz?
Çankırı.
Bayrama sayılı günler kalınca malum herkese alışveriş telaşı sarmış durumda. Alışveriş listesini alanlar şimdiden çarşı pazarın yolunu tuttu.
İlk başladık daha yeni dolaşacağız, bakacağız. Uygun fiyatlar bir şey bulabilirsek alacağız.
Kalabalık oluyor, gideceğimiz yerler oluyor, o yüzden erken alıyoruz.
Kalabalık olmasın diye şöyle aynı zamanda bulabildiğimizi alalım dedik.
Çoluk çocuk olduğu için bizim biraz erken başladık, yetiştirebilmek maksatlı.
Daha fazla kalabalık olmadan alışverişimizi tamamlayalım dedik.
Şu anda insanlar fiyat araştırmasına giriyor. Yani geziyor, ne alacağını, ne yiyeceğini belirliyor.
Bayramlık kıyafetlere gelince vitrinlerde tablo aynı. Etiketler herkese hitap ediyor.
Bayram kıyafeti almak için çıktık. Ya fiyatlar çok uçuk, hani iki çocuk için 2000 kafadan gidiyor.
Neler alacağız?
Pantolon, eşofman takımları öyle.
Ayakkabı aldık çocuklara, elbise aldık.
Çocukların yüzü gayet gülüyor.
Aynen öyle.
Herhalde istediklerini aldı.
Aldılar.
Neler neler aldı baba?
Ayakkabı, elbise aldı.
Krampon aldı futbol için, üst falan aldı ya.
Bayramın sevinci herkesi sardı. Esnaf da vatandaş da memnun.
Gözlük aldık, üstümüze kıyafet alacağız şimdi. Sadece şu gözlüğü 250 TL'ye aldım abla.
Şöyle bir tak da kameraya doğru. Bayağı bir yakışıklı durdu.
Aynen abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.